Merhaba arkadaşlar, File Market'e geldim. Şimdi size güzel bir video çekeceğim. Siz de lütfen abone olun. Her şeyi çekeceğim size. Şu girişteki meyve sebzeden başlayalım. Bakın 130 lira şeftali, erik de 135 lira. Evet, yağların fiyatları şu 4 litrelik yudum yağ 340 lira arkadaşlar. Sonra bir yağlar 400 lira 5 litrelik. Bakın çaylarda off çaylar 105 lira 1 kiloluk. Ondan sonra Liptonlar 237 lira. Evet, Lipton'un 264 liraya bu çayı var. Evet, burada Çaykur falan, Çaykur Kamelya varmış 154 lira. Bunun da fiyatı. Bakın Harras marka turşular 72,5 lira. Küçücük küçücük, çok çok güzel. Ben buranın turşusunu, buranın bezelyesini falan kullanıyorum. 79,5 lira közlenmiş biber.
Tamam, bizim orada var anne.
Bakın bunlar yumuşatıcı değilmiş, <laughs> yüzey temizleyici. Allah'ım Allah'ım. Neyse 51,5 lira bu arkadaşlar. 1,5 litre. Bunlar da 125 lira.
Temiz kokuyor.
Yok, 51,5 liraymış bu da arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Sonra yumuşatıcılar. Ben bunların yumuşatıcısını kullanıyorum. Yumuşatıcılar 104 lira. Konsantre bunlar. Bu şekilde şundan kullanıyorum ben. Gerçi değiştiriyorum ya. Her defasında böyle farklılık aradığımız için. Hepsinden de kullanıyoruz. Bingo'nun yumuşatıcısı 177 lira arkadaşlar burada. Evet, deterjanlara gelirsek bakın Persil'in bu şekilde çamaşır deterjanı sıvı 26 yıkama 270 liradan 189 liraya inmiş arkadaşlar. Sonra evet, Peros'un 7 kiloluk deterjanı 379 liradan 250 liraya inmiş. Bilginiz olsun, lazımsa alın. Beyazlar ve renkler ikisinin fiyatı da aynı. Sonra Bingo'nun deterjanı 405 liradan 283 liraya inmiş. Bu da 6 kiloluk. Evet. Bir de eti maden diyor. Eti maden, bor madeni bilmem nesi herhalde. Her neyse. 6 kiloluk 159 lirada bunun fiyatı.
Bakın File Market'in kendi ürünü bu yüzey temizleyici. Böyle temizlik havlusu yani 50 lira fiyatı, 50'li olarak satılıyor. Slipiler 75 lira arkadaşlar. Bunlar da yüzlü. Evet, 75 lira. Yani 74,5 lira daha doğrusu. Yuvarlıyoruz ama 74,5 lira. Yanlış olmasın. Evet, 30 lira bu süngerler. Bunlar da File Market'in kendi ürünü. Evet, yine File Market'in kendi ürünü bulaşık deterjanı. 50 lira 75 kuruş. 750 mililitreymiş. Viking markası da satılıyor burada. Bu da 750 mililitre. 57 lira 25 kuruş fiyatı. Evet, 32'li yine File Market'in kendi ürünü. Tuvalet kağıtları 128 lira. Ay, 128 lira değil pardon. 12'lisi 128 lira, 32'li olan 235 lira arkadaşlar. Burada daha ekonomik olanları falan da var. Hepsi de yani böyle pahalı şey değil. Daha uygun olanlar da var. Hani bunun 3 yaprak, 2 yaprak diye değişiyor ya. O şekilde. Bakın Milo'nun kağıt havlusu 12 adet 134 lira fiyatı. Evet, burada da kedi köpek mamaları falan var arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın 5 litrelik File Market'in kendi ürünü sıvı yağı Harras marka. 349 lira fiyatı. Evet, yarım yağlı sütü File Market'in 37 lira arkadaşlar. Tam yağlıları da ne kadarmış? Bunlar ne? Tam yağlı mı? Yağlı süt diyor. Harras marka 33 lira 75 kuruş. Allah Allah. Öyle demek ki. Yarım yağlısı 39 lira. Tam tersi oluyor aslında ama neyse yine de. <laughs> Yarım yağlı. Evet. Bakın çok güzel zeytin çeşitleri var burada arkadaşlar. 83 lira bu 400 gram olan yeşil zeytin. Bu da içinde biber olan zeytin 140 lira 400 gram.
Evet, bu da 100 lira arkadaşlar. Bunlar daha güzel oluyor. Daha böyle şey, yöreselmiş gibi. Bakın ızgara zeytinler falan da var burada. 100 lira bunların da fiyatları, seviyorsanız. Evet, normal zeytinler de burada arkadaşlar. 165 lira bunun fiyatı. Evet. Evet, Harras marka fıstıklı helva 81 lira. Bu kakaolu ve sadeler de 57 lira arkadaşlar. Bakın sadesi de bu. Bu File Market'in yine kendi ürünü. Bu da şekersiz helvaymış arkadaşlar. 250 lira bunun fiyatı. Tahin helvası. Bu da kakaolusu. Bu da 250 lira. Şekersiz. İyiymiş valla. Bu da fıstıklısı. Aynen. 375 lira da bunun fiyatı. Bakın 2,5 litrelik basmati pirinçler arkadaşlar. 153 lira. Basmati pirinç. Bu da Osmancık pirinç arkadaşlar. Bu pirinç güzel oluyor. Bilginiz olsun. 144 lira bunun fiyatı. Aa, 144 değil pardon. 142 lira 2,5 kiloluk bunlar. Baldo pirinçler de arkadaşlar 185 lira. Sonra bu bulgurlarda 2,5 kilo 61,5 lira. Burada çok çeşit bakliyatlar var arkadaşlar. Bakın değişik değişik, yani hiç adını bilmediğim şeyler de var. Yani bazıları biliyorum tabii, o kadar <laughs> abartmayalım da. Yani çok değişik ürünler var. Bakın börülce falan. Ondan sonra şeyler vardı burada. Kinoalar. Her şey var ya. Bakın chia tohumu var.
Önde chia var mı?
Var. Evet bakın. Bu şekilde. Her şeyden var. Bu yeşil mercimek mesela 64,5 liraymış 1 kiloluk. Kırmızı mercimek de arkadaşlar 52,5 lira. Bir de bunların ekonomikleri var. Bunlar. Şu gördüğünüz 44,5 lira da bunun fiyatı. Evet, bu ekonomik şeylerin, mercimeklerin 2,5 kilolukları 105 lira. Bakın erişte alıyorsanız File Market'e yolunuz düşerse mutlaka bu erişteden alın, bir deneyin. Pişirirken bile sanki yeni böyle hamur kesmişsiniz. Öyle bir kokusu var. Çok çok güzel. Gerçekten ev yapımı gibi bir şey yani. Yumurtalı tereyağlıymış. O tereyağının kokusunu falan hepsini alıyorsunuz pişirirken. Çok çok güzel. 34,5 lira da bunun fiyatı. Evet, bu şeyin File Market'in kendi ürünü olan makarna çeşitleri 14 lira arkadaşlar. Harras marka.
Oraya geliyormuşlar.
Evet. Böyle makarna çeşitleri de var. Bakın sebzeli makarna falan bile var. 33,75 gördüğünüz. Filiz makarnalar da 22 lira arkadaşlar. Ankara makarnalar da 28 lira. Bakın arkadaşlar 5 kiloluk Sinangil unlar <laughs> 173 lira. Söke un da 192 lira arkadaşlar.
Yapma. Yapma.
Sonra Harras marka bu şekilde baklava, pasta, böreklik için unlar 5 kiloluk. Ne kadarmış? Bir dakika bulayım ben bir. 94,5 lira arkadaşlar. Evet. Kristal toz şeker 5 kiloluk. 5 kiloluk bu 189 lira fiyatı. 2 kiloluk olan da 82,5 lira arkadaşlar. Neyse, buradan çekeceklerim bu kadar. Burada her şey var. O kadar güzel bir market ki hem de böyle çok nezih, temiz, mis gibi kokan bir market. Bilmiyorum. Reklam yapmıyoruz tabii ki de. Biz hep buradan alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şunları da göstereyim size. Bakın her gün bu şekilde taze taze böyle hamur ürünleri de çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Neyse, buradan çektiklerim bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, 54,5 liraymış bu da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.